Hemen şu pantolonuma bakın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte AVM'deyiz. Kanalımda H&M'in yer almadığını fark ettim. Ve bugün H&M'e gidiyoruz. Bakalım orada neler var. Hadi başlayalım. Ve sonunda yaz geliyor arkadaşlar. Ya ama yani şu an üstümdeki bu kürkle o cümleyi kurmak gerçekten bir tezatlık var yani, ama lütfen artık yaz gelebilir mi? Şu reyonları şöyle görmek bile beni mutlu ediyor. Elimdeki çantayı İko'ya almıştık. Çok güzel bir çanta, şiddetle tavsiyedir. Ama üzüldüm, 1200 liradan 1400 liraya çıkmış. Bakar mısınız? Gerçekten çok şık bir çanta. Hem dokusu böyle süet, yumuşacık. Hem de şu renkler, tabayla gold'un uyumu şahane. Şu eteğin aynısı Zara'da da var. Saten ve aynen bu renk. Bakalım burada ne kadarmış? 1000 lira. Diğer markalardan sonra bu fiyatlar gerçekten şaka gibi. Şortlu bir pijama takımı. Çok tatlıymış. Kumaşı %100 pamukmuş. Gerçekten çok güzel. Yani böyle tarz olarak da, şekil, desen olarak da, kumaş olarak da harika.
Şöyle açık renk bir bra istiyorum aslında. Hatta taytını da istiyorum. Eğer varsa bakalım. Yok artık arkadaşlar. Oysho'dan alırız daha iyi. <laughs> 2000 lira. Ben şu küpelerden almıştım ve inanılmaz kullandım. Çok severek kullandım. Tavsiyedir. Ay bu elbiseye bayıldım işte. Ama plaj elbisesi mi anlamadım açıkçası. Evet, gerçekten de plaj elbisesiymiş. O yüzden bu elbiseyi aldığım yere geri bırakıyorum. Şu an kabinde deneyemem. Ama söz denize gidip giydiğimde gösteririm. Takipte kalın. Tayttan takıma, pantolondan eteğe bir sürü kategoride ürün seçtim. Hatta en son baktım pijamalara falan bakıyorum. Dedim ki yürü Tuğba kabine. Hazırsanız bunları denemeye başlayalım. Öncelikle tayt ve bradan başlamak istedim. Çünkü H&M'in spor koleksiyonunu hep görüyordum fakat ilk defa deniyorum. Ve açıkçası beklediğimden daha iyi performanstalar. Özellikle tayt. Gerçekten toparlayıcı. Şaşırdım. Ve böyle açık renk bir tayt istiyordum aslında. Bakar mısınız? Fitilli bir kumaşı var. Ve bence renk çok güzel, taş rengi. Bayıldım. Keşke şu taytın bir de brası olsaydı. Bu arada bence kesin vardır ama burada stok kalmamış olabilir. Bra'ya gelecek olursak gerçekten yumuşacık bir kumaşı var. Seviyorum, böyle hissiyatı çok güzel. Ve fiyat olarak da normal taytlara göre, yani diğer markalara göre diyeyim daha doğrusu, aslında daha uygun fiyatlı.
Şimdi de acı kahve bir tayt giydim. Öncelikle kumaşı çok güzel. Bu branın kumaşından yumuşacık. Yani şaşırtıcı derecede yumuşak ve güzel hissettiriyor gerçekten. Ama az önceki giydiğim tayt daha iyi toparlamıştı. Yani böyle daha güzel sarmıştı beni. Gerçi small beden tercih ettim ama X small'una baksam acaba o da daha iyi sarar mı? Bilemedim. <laughs> Ama onun dışında renk ve kumaş çok güzel. Ama yine de toparlayıcılığı da önemli ya ve bunda o performansı bulamadım. Evet ya, gevşek olduğu için X small bedenine baksam bence çok iyi olacak. Gerçek rengi burada çıkıyormuş gibi hissediyorum. Şu an taytların fiyat performans karşılaştırmasını yaptığımda fark ediyorum ki ilk giydiğim tayt bakın 930 lira arkadaşlar ve performansı çok iyi. Ama ikinci giydiğim tayt performansı o kadar iyi olmamasına rağmen 1400 lira. Yani o yüzden kesinlikle ilkini tercih ediyorum. Hemen şu pantolonuma bakın. Bir dakika durun. Bunu da bir kombin olarak tamamlayayım, geliyorum. Arkadaşlar çabuk şu üstümdekilere bakın. Öncelikle şu hırkaya bayıldım. Şöyle en üstten bir tane kopçası var. Hemen takalım. Görür görmez bayıldım bu hırkaya. Şöyle bakın, silver taşları da var üstünde. Çok şık. Bayıldım. Bu arada kombinime direkt olarak bakmayın. Yani böyle bu şekilde dışarı çıkar mıyım? Hayır. İçimde bra var hala. Ama şu pantolonun olaylığına bir gelelim şimdi. Ay bir şey diyeyim mi? Ben pantolona bayıldım. Daha önce hiç böyle bir şeyim olmadı. Çok tarz buldum. Ama tabii ki altına ben şimdilik kabinde ve AVM'de olduğum için siyah bir topukluyla kombinledim. Ama bu pantolonu kendim kombinlerken yine pantolonun rengine oldukça yakın topuklu ayakkabıları tercih ederim. Yani bu şekilde bacak boyumuzdan kesmez ve daha bütünleşmiş bir şekilde bizi uzun gösterir. Pantolona da hırkaya da ayrı ayrı bayıldım. Hemen kodlarını gösteriyorum. Bence bu fiyat eder arkadaşlar. O kadar güzel bir hırka.
Alt kısımları bol olan bluzlara ön yargılıydım ama giydikten sonra ne kadar tatlı olduklarını fark ettim. Böyle kumaş pantolonlarla, hatta jeanlerle de çok güzel olur. Bakar mısınız? Çok sevimli, çok böyle hanım hanımcık, çok zarif. O yüzden kendi tarzıma uygun buluyorum. Şu takımın güzelliğine bakar mısınız? Ya rengi zaten hani böyle tereyağı sarısı, aşırı trend bir renk ama kumaş da çok iyi. Yani böyle tam baharlık, hatta yazın çok şık ve çok rahat olabileceğiniz bir takım. Siyah topukluları şu an bu kombine yakıştırdım. Elime de böyle siyah yine deri bir küçük ama şık bir çanta. Böyle gold detaylı çok güzel olur. Hatta şu tokam da çok güzel oldu ya. <laughs> Pantolonu 36 aldım fakat üstte yani yelek şu an 40 beden ve açıkçası böyle durmasına inanamadım. Çünkü beden kalmamış yani son 40 buydu hatta. Kalanlar böyle 5 tane falan 42 bedeni kalmıştı. Bu bana kesin olmaz dedim ama hani böyle takım olduğu için de üstümde görmek istedim. Ve açıkçası 38 gibi yani şu an bence üstler bir beden küçük olabilir. Ama tabii yani en kötü ihtimalle 38'ini almam daha iyi. Çünkü 40 bu yani büyük biraz. Bunları rahat edemem. Ama takım çok güzel değil mi? Yeleğimizin kodu. Bakın 40 beden. Bu da şöyle pantolonumuz. Şu bluzun güzelliğine bakar mısınız? Tatlışlığı beni benden aldı. Özellikle rengi, bebek pembesi benim en sevdiğim renk. Çünkü gerçekten bana ve dünyaya pozitiflik <laughs> verdiğini düşünüyorum. Ciddiyim. <laughs> Bu arada ben bunu şu an kabinde olduğum için böyle giydim ama kendim kombinliyor olsaydım kesinlikle beyaz pantolonla, yani beyaz kumaş pantolonla kombinlerdim. Ve hatta alacağım zaten yani mutlaka o kombini de yapar gösteririm.
Şu an kendime hiç yakışmayan bir şey buldum. Bu etek nedir ya? Ay gerçekten böyle kısa çuval giymiş gibi hissettim. Direkt çıkartıyorum. <laughs> Turumuzun en kötü parçası. <laughs> Uygun fiyatlıymış aslında. Ayakkabılar açıkçası tam sarmadığı için çok rahat değildi ama yine de kodunu göstereyim. Şu mankendeki acı kahve ceketi aşırı beğendim. Mağazada görmek istedim fakat stoğu kalmamış. Yani bir tek mankenin üstünde var. Böyle durumlarda aklınıza bulunsun. İsim ve telefon bilgisi bırakarak buradaki çalışanlar mankenlerin üzerindeki kıyafetleri değiştirdiklerinde sizi arayıp haber veriyorlar. Gelip satın almak ister misiniz diye. Ben de şu an tam olarak onu yaptım ve sabırsızlıkla aramalarını bekliyorum. Daha önce de böyle bir alışveriş yapmıştım. Aklınızda bulunsun. Bu arada ilk sıradayım. Yani o ceket benim şu an. Sadece mankenden çıkmasını bekliyorum. Videoyu kapatmadan Zara'ya geldim. Şu H&M'deki eteğin birebir aynısı burada var demiştim ya. Şimdi ona bakalım istiyorum. Hem fiyat performans karşılaştırması gibi. Etekleri buldum. Burada bir sürü pembe rengi var. Ama sanırım en çok şuna benziyordu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.